Size bir bardak kolanın karaciğeriniz için bir duble vodkadan çok daha tehlikeli olabileceğini söylesem tepkiniz ne olur? Kulağa çok abartılı geliyor, değil mi? Ama bugün şaşırtıcı bir şekilde vücudumuza alkol kadar, hatta ondan daha fazla zarar veren popüler ve aşırı ucuz 3 atıştırmalığı inceleyeceğiz. Alkolü şeytanlaştırmaya alışkınız ve bu doğru bir yaklaşım. Ancak ne yazık ki süpermarket raflarında parlak ambalajların içinde gizlenen o sessiz katillere çoğu zaman göz yumuyoruz. Size söz veriyorum, bu videodan sonra alışveriş sepetinizin içeriğine bakış açınız tamamen değişecek. Büyük keşiflere ve belki de buzdolabınızda küçük bir temizliğe hazır olun. Bu arada en sevdiğiniz hızlı atıştırmalık nedir? Hemen şimdi yorumlara yazın. Videonun sonunda o atıştırmalığın kara listemize girip girmediğini kontrol edeceğiz. Ölümcül üçlümüze geçmeden önce, yiyecekler alkolden nasıl daha kötü olabilir, bunu anlayalım. Cevabın anahtarı karaciğerimizin çalışma şeklinde gizli. Karaciğerinizi çok görevli bir kimya tesisi olarak hayal edin. Alkol yani etanol bu tesis için son derece toksik bir ham maddedir. Alkol vücuda girdiğinde fabrika diğer tüm işlerini bırakır ve zehir olduğu için onu acilen etkisiz hale getirmeye başlar. Bu işleme sırasında karaciğer hücrelerine zarar veren, iltihaba ve yağ birikimine neden olan zararlı yan ürünler ortaya çıkar. Bu, alkole bağlı karaciğer hastalığına giden bilindik bir yoldur. İşte asıl şaşırtıcı olan şu ki bazı gıda bileşenleri tesisimizi buna çok benzer, hatta bazen daha da yıkıcı bir düzende çalıştırmaya zorluyor. Onlar da karaciğeri aşırı yüklüyor, adeta yoktan yağ üretmeye itiyor ve aynı iltihaplanma süreçlerini başlatıyor. Sonuç olarak doktorların alkolsüz yağlı karaciğer hastalığı adını verdiği bir durumla karşılaşıyoruz ve bu hastalık alkole bağlı muadilinden günümüzde çok daha yaygın. O halde masum bir susuzluk giderici, hatta faydalı bir ürün gibi gizlenen ilk düşmanımıza geçelim. Bunlar şekerli gazlı içecekler, kutulu meyve suları ve ilave şeker içeren diğer tüm içeceklerdir. Sanki çok basit ve alışıldık şeyler gibi, değil mi? Ama şeytan her zaman olduğu gibi ayrıntıda, daha doğrusu içerikte gizli. Buradaki asıl suçlu sadece normal şeker değil, onun özel bir formu olan fruktozdur. Bu fruktoz da genellikle yüksek fruktozlu mısır şurubu şeklinde kullanılır. Peki neden özellikle fruktoz? Çünkü vücudumuzdaki hemen hemen tüm hücreler enerjiyi glikoz olarak kullanabilir.
Ancak fruktozu büyük miktarlarda işleyebilen tek bir organ vardır: karaciğerimiz. Bir elma yediğinizde içindeki fruktoz lifle birlikte yavaşça vücuda girer ve karaciğer bunu sakince halleder. Ama bir bardak kola veya meyve suyu içtiğinizde karaciğerinizi sıvı ve konsantre fruktozla adeta yoğun bir bombardımana tutmuş olursunuz. Bu, sanki bir arabanın deposuna bir yıllık yakıtı bir dakika içinde doldurmaya çalışmak gibidir. Sistem bu kadar yükü kaldıramaz ve çökmeye başlar. Peki bu fruktoz tsunamisi karaciğere hücum ettiğinde içeride neler oluyor? Bir bakalım. Hücreler tarafından enerji için kullanılabilen veya glikojen olarak depolanabilen glikozun aksine fruktozun fazlası tamamen farklı bir metabolik yola girer. İlginç bir şekilde bu süreç karaciğerin alkolü işleme biçimine oldukça benzerdir. Karaciğer, vücudun başka hiçbir yerinde ihtiyaç duyulmayan bu devasa madde miktarı karşısında adeta panikler ve ne yapacağını şaşırır. Ve bulduğu tek çözüm yolu fruktozu yağa çevirmektir. Bu sürece de novo lipogenez adı verilir. Ki bu da kelime anlamıyla yoktan yağ oluşturma demektir. Karaciğerin anında kullanamadığı her bir fruktoz molekülü bir yağ molekülünün yani trigliseridin yapı taşı haline gelir. Özetle siz tatlı bir içecek tükettiğinizde karaciğerinize dolaylı yoldan şunu emrediyorsunuz: Hey, hemen her şeyi bırak ve acilen yağ üretimine başla. Karaciğerde itaatkar bir çalışan gibi bu yağı endüstriyel boyutta üretmeye başlar. İşte bu karaciğer yağlanmasına giden en kısa ve en kesin yoldur. Şimdi gelelim en ilginç kısma, alkolle karşılaştırma. Alkol karaciğere girdiğinde o da aktif olarak yağ üretmeye başlar. Zaten karaciğerin hasar görmesinin ana mekanizmalarından biri de budur. Ancak alkol en azından bize sarhoşluk hissi verir. Yani bir toksin tükettiğimize dair bir sinyal yollar. Tatlı içeceklerde ise böyle bir etki söz konusu değil. Masum bir şeymiş gibi algılanırlar, özellikle sıcak havalarda litrelerce içilebilirler. Ama karaciğer açısından bakıldığında aralarında neredeyse hiçbir fark yoktur. Her iki durumda da acilen işlenmesi gereken bir madde akışı söz konusudur ve her iki durumda da yan ürün yağdır. Bu yağ doğrudan karaciğer hücrelerinin yani hepatositlerin içinde birikmeye başlar. Şunu hayal edin. Fabrikanızdaki işçiler görevlerini yapmak yerine çalışma masalarına çöp yığmaya başlıyorlar. Zamanla çalışacak yer kalmaz ve tüm atölye bir çöplüğe dönüşür. Alkol dışı yağlı karaciğer hastalığı ya da steatoz dediğimiz durumda olan tam olarak budur. Bu hastalığın ilk ve geri döndürülebilir aşamasıdır. Ancak çok daha ciddi sorunlara zemin hazırlar. Yağlanma olayın sadece başlangıcıdır. Vücudumuz zeki bir sistemdir.
Yağla dolup şişmiş karaciğer hücrelerini sanki yabancı bir cisimmiş gibi çözülmesi gereken bir problem olarak algılar. Bu durumda vücut koruyucu bir tepki yani iltihaplanma, enflamasyon başlatır. Bağışıklık hücreleri karaciğeri temizlemek amacıyla hızla oraya yönelir. Bu sürece steatohepatit yani yağlı karaciğer iltihabı adı verilir. İşte tam bu noktada alkol ile olan benzerlik neredeyse %100'e ulaşır. Çünkü kronik alkol tüketimi de karaciğerde sürekli bir iltihaplanmaya neden olur. Bu iltihaplanma da sağlıklı hücrelere zarar verir. Vücut bu hasarları onarmaya çalışırken hasarlı bölgeleri skar dokusu, nedbe dokusu veya bağ dokusu ile değiştirir. Bu sürece fibrozis denir. Zamanla skar dokusu artar, sağlıklı karaciğer dokusunun yerini alır ve organ işlevlerini yerine getiremez hale gelir. Bu sürecin en uç noktası ölümcül bir durum olan karaciğer sirozudur. Ve evet, siroza ulaşmak için bir damla bile alkol tüketmenize gerek yok. Yıllarca sadece şekerli içecekler tüketerek de bu noktaya gelebilirsiniz. Dahası var. Şeker ve yağla aşırı yüklenmiş bir karaciğer insüline karşı daha az hassaslaşır. İnsülin, enerjiyi sağlamak üzere kandaki glikozun hücrelere girmesine izin veren, adeta bir anahtar görevi gören hormondur. Karaciğer insüline yeterince yanıt vermeyi bıraktığında pankreas glikozu hücrelere ulaştırabilmek için gittikçe daha fazla insülin salgılamak zorunda kalır. Bu duruma insülin direnci denir. Bu, tip 2 diyabete giden doğrudan bir yoldur. Üstelik yüksek insülin seviyeleri tek başına bile hem iltihaplanmayı hem de daha fazla yağ birikimini tetikleyen güçlü bir uyarıcıdır. Böylece bir kısır döngü oluşur. Şekerli içecekler karaciğer yağlanmasına, karaciğer yağlanması insülin direncine, insülin direnci ise karaciğer yağlanmasını şiddetlendirerek diyabete yol açar. Bu arada alkol de kan şekeri sorunlarına yol açabilir. Ancak fruktoz ve insülin direnci üzerinden işleyen mekanizma en agresif olanlardan biri kabul edilir. Peki ya sıfır kalorili diyet içecekleri? Sanki kurtuluş tam da buradaymış gibi, değil mi? Şeker yoksa sorun da yok zannedilir. Ama hemen sevinmeyin. Araştırmalar yapay tatlandırıcıların en az şeker kadar sinsi olabileceğini gösteriyor. Öncelikle beynimizi kandırıyorlar. Dilimizdeki tat reseptörleri tatlılığı algıladığında beyne hemen bir sinyal gönderir. Hazır ol, enerji geliyor. Vücut hazırlanır, belirli hormonlar salgılar. Ancak kalori formunda beklenen enerji gelmez. Bu kandırmaca iştahın doğal düzenleme mekanizmalarını bozabilir ve sonuç olarak daha fazla, genellikle de daha sağlıksız gıdalar tüketmenize neden olabilir. İkinci olarak aspartam veya sukraloz gibi yapay tatlandırıcıların bağırsak mikrobiyotamızı olumsuz etkilediğine dair giderek artan veriler mevcut. Bu maddeler faydalı bakterileri öldürüp zararlıların çoğalmasına yol açabilir.
Bu da karaciğerde dahil olmak üzere tüm vücutta kronik iltihaplanmaya, yani enflamasyona neden olur. Dolayısıyla bir sorunu diğeriyle değiştirmek en iyi çözüm yolu değildir. Şunu bir netleştirelim. Bir numaralı düşmanımız başta fruktoz olmak üzere sıvı şekerdir. Bu madde doğrudan karaciğere vurur. Karaciğeri yağ üretmeye zorlar. İltihaplanmaya neden olur ve insülin direncine yol açar. Karaciğer üzerindeki etki mekanizması açısından bakıldığında bu vuruş alkolün verdiği zarara çok benzer. Temel fark şudur ki şekerli içecekler sosyal bir kınama görmez ve sarhoşluk yapmaz. Bu da sonuçlarını düşünmeden devasa miktarlarda tüketilmesine olanak tanır. Bu durum karaciğerleri henüz daha hassas olan çocuklar ve gençler için özellikle tehlikelidir. Bu nedenle karaciğer sağlığınız için ilk ve en önemli adımı atmak istiyorsanız beslenme düzeninizden tüm şekerli içecekleri çıkarın. Bunların yerine sadece su, şekersiz çay veya kahve tüketin. Karaciğeriniz size bunun için çok minnettar kalacak. Şimdi ise en az bunun kadar tehlikeli olan listemizdeki ikinci maddeye geçiyoruz. Listemizdeki ikinci maddeye geçelim. Bu tek bir üründen ziyade ortak bir düşman olan trans yağlarla birleşmiş koca bir grubu temsil ediyor. Bahsettiğimiz ürünler: cipsler, krakerler, bisküviler, margarinler, sürülebilir yağlar, spreadler, marketlerde satılan neredeyse tüm unlu mamuller, pasta, kurabiye, gofretler, dondurulmuş pizzalar ve hızlı atıştırmalıkların vazgeçilmezi. Yani hazır erişteler, instant noodle. Tüm bu ürünlerin ortak noktası içeriklerinde kısmen hidrojene edilmiş bitkisel yağların bulunmasıdır. İşte bu yağlar Dünya Sağlık Örgütü tarafından vücudumuz için kesinlikle zehirli, toksik olarak kabul edilen yapay trans yağların ana kaynağıdır. Eğer şekere metabolik bir zehir diyebilirsek, trans yağlar yapısal bir zehirdir. Bizi hücresel düzeyde yok ederler. Kalp ve damar sistemi üzerindeki zararları orta düzeyde alkol tüketiminin zararından bile daha kanıtlanmış ve açıktır. Birçok ülke gıda endüstrisinde bunların kullanımını ya tamamen yasakladı ya da ciddi şekilde kısıtladı. Ancak ne yazık ki bu ürünlere bizim ülkemizde hala her yerde rastlamak mümkün. Trans yağlar ne demek ve sağlığımız için neden bu kadar tehlikeliler? En basit ifadeyle bunlar yapay olarak değiştirilmiş, adeta şekli bozulmuş yağ molekülleridir. Aslında bilim insanlarının ilk hedefi iyiydi. Ucuz olan sıvı bitkisel yağları, örneğin ayçiçeği veya soya yağı gibi alıp bunları tereyağı veya iç yağı kıvamında katı hale getirmek istiyorlardı.
Bunu başarmak için yağa yüksek basınç ve ısı altında hidrojen gazı verilir. Bu sürece hidrojenasyon adını veriyoruz. Bu işlem sonucunda yağ asidi moleküllerinin bir kısmı doğal yapısını kaybeder. Bükülerek doğaya aykırı olan o trans konfigürasyonu oluşturur. Ortaya çıkan bu hidrojenize yağ hem çok ucuza üretilir hem de raf ömrü çok uzundur. Ayrıca pastacılar ve gıda üreticileri için çok uygun bir kıvama sahiptir. Gıda sektörü için mükemmel bir ürün olsa da bizim bedenimiz içinse kesinlikle felakettir. Milyonlarca yıllık evrim sürecinde vücudumuz bu tip moleküllerle daha önce hiç tanışmadı ve onlara nasıl tepki vereceğini basitçe bilmiyor. Yani onları doğru şekilde sindirecek ve işleyecek gerekli enzimlere sahip değiliz. Şunu bir düşünün. Vücudumuzdaki her hücrenin dış cephesi yani hücre zarları yaklaşık %50'si yağlardan meydana geliyor. Bu zarların görevi içeri besin maddelerini alırken atık maddeleri dışarı atmaktır. Bu yüzden de esnek ve elastik olmaları şarttır. Doğa bu işlev için özel olarak kavisli ve uygun formda doğru yağları tasarlamıştır. Ancak trans yağlar farklı, düz ve katı yapıları sebebiyle bir duvarın içine zorla yerleştirilmeye çalışılan eğri ve sahte bir tuğla gibi bu zarlara yerleşmeye çalışır. Bunun sonucunda hücre zarı yapısı tamamen sertleşir, kırılganlaşır ve dengesizleşir. Hücrenin normal işlevleri aksar, madde transferi bozulur, reseptörler çalışmaz hale gelir ve sinyal iletimi durur. Şimdi de bu hasarın damarlarınızdaki, kalbinizdeki, beyninizdeki ve elbette karaciğerinizdeki hücrelerde yaşandığını düşünün. Bu, tüm organizmayı etkileyen sistemik bir tahribattır. Alkolün toksik olduğu şüphesiz, ancak o genellikle karaciğer ve beyin üzerinde yoğunlaşırken trans yağlar trilyonlarca hücremizin her birine doğrudan ve yıkıcı bir darbe indirir. Trans yağlar kalp ve damar sistemimiz üzerinde özellikle yıkıcı bir etkiye sahiptir. Yüksek dozda alkol de kalbe zarar verir ancak trans yağlar bunu adeta sinsice büyük bir kötü niyetle yapar. Kolesterol dengemize iki yönlü çifte bir darbe vururlar. Birincisi kötü kolesterol olarak bilinen düşük yoğunluklu lipoprotein yani HDL seviyesini önemli ölçüde artırırlar. İşte bu LDL damar çeperlerinde birikerek arterleri daraltan ve kalp krizi veya felce yol açabilen aterosklerotik plakları oluşturur. İkincisi ve bu kısım en haince olanı, trans yağlar aynı anda iyi kolesterol diye adlandırdığımız yüksek yoğunluklu lipoprotein yani HDL seviyesini düşürürler. Oysa HDL tam bir çöpçü görevi görerek kötü kolesterol fazlalığını damarlardan toplar ve yeniden işlenmesi için karaciğere taşır. Yani trans yağlar bir yandan bu organizma şehrimizin sokaklarındaki çöp miktarını artırırken diğer yandan da tüm temizlik görevlilerini işten çıkarır. Kolesterol dengesi üzerinde bu denli yıkıcı bir etkisi olan başka hiçbir besin maddesi yoktur.
Gördüğümüz gibi fruktoz yangını çoğunlukla karaciğerde başlatırken trans yağlar ise tüm vücudu baştan aşağı ateşe verir. Bunlar güçlü, sistemik ve kronik bir iltihaplanmayı tetikler. Bağışıklık sistemimiz zarları bozulmuş hücreleri yabancı veya hasarlı olarak algılar ve onlara saldırmaya başlar. İşte bu yavaş ilerleyen kalıcı iltihaplanma modern kronik hastalıkların çoğunun temelini oluşturur. Sadece ateroskleroz ve kalp hastalıklarının değil, aynı zamanda diyabetin, otoimmün hastalıkların ve hatta bazı kanser türlerinin de. Kronik iltihaplanma içinizde yavaş ama emin adımlarla her şeyi yok eden, sürekli tüterek yanan bir bataklık gibidir. Alkol tüketimi de iltihaplanmaya yol açar, ancak bu büyük ölçüde karaciğer ve sindirim sistemiyle sınırlıdır. Trans yağlar ise bu iltihaplanmayı her organ sistemini etkileyen topyekün bir hale getirir. Tam da bu nedenle diyetinizde az miktarda trans yağın bile bulunması kesinlikle kabul edilemez. Karaciğer, vücudun ana filtresi ve kimya laboratuvarı olarak trans yağlardan da elbette olumsuz etkileniyor. Onları metabolize etmeye, parçalamaya çalışıyor. Ancak bunun için uygun araçlara yani enzimlere sahip değil. Bu, modern bir akıllı telefonu balyoz ve keskiyle sökmeye çalışmaya benzer. Bu sürecin sonucunda karaciğer hücreleri muazzam bir strese giriyor. İçlerinde toksik ara metabolitler birikiyor ve bu da hücre hasarına, hatta ölüme yol açıyor. Bu durum non-alkolik yağlı karaciğer hastalığına ve iltihaplanmaya yani steatohepatite giden doğrudan yollardan biridir. Yani bir paket cips veya bisküvi yediğinizde karaciğerinize iki taraftan birden darbe vuruyorsunuz. Hem yağa dönüşebilecek karbonhidratlar yoluyla hem de hücrelerini doğrudan zehirleyen toksik yağlar yoluyla. Bu, karaciğerin toparlanmasının çok ama çok zor olduğu adeta bir combo darbe. Trans yağların en sinsi ve tehlikeli yanı onları hiç beklemediğimiz yerlerde gizlenmeleridir. Kaşık kaşık margarin tüketmeseniz bile çay saatindeki kurabiyelerden, paketli gofretlerden, sinemada yediğiniz patlamış mısırdan, hatta dondurulmuş köfte ve mantı gibi ürünlerden çok yüksek dozlarda trans yağ almanız mümkün. Üreticiler bu yağları kullanmayı özellikle tercih ediyor çünkü hem maliyeti düşürüyor hem de ürünlerin raf ömrünü uzatıyor. Peki bunları nasıl tespit edebiliriz? Etiketleri dikkatle okuyun. İçindekiler listesinde kısmen hidrojene edilmiş yağ, yemeklik yağ, süt yağı yerine geçen madde veya tam olarak ne olduğu belirtilmeyen bitkisel yağ gibi ifadeler görüyorsanız %99 ihtimalle trans yağdır. Üreticiler genellikle bir hileye başvurur.
Eğer porsiyon başına düşen trans yağ miktarı yarım gramdan 0,5 gram az ise ambalajın üzerine 0 gram trans yağ yazma hakkına sahiplerdir. Ancak bu 0 ibareli porsiyonlardan birkaç tane yediğinizde tehlikeli doza kolayca ulaşabilirsiniz. Bu nedenle tek güvenilir yol içeriğinde hidrojene edilmiş yağ bulunan tüm ürünlerden uzak durmaktır. Ve nihayet sağlığımızın üçüncü, en sinsi ve görünmez düşmanı geliyor. Şeker ve trans yağlar kadar sık konuşulmazlar. Ama verdikleri zarar onlardan geri kalmaz. Karşınızda ileri glikasyon son ürünleri veya İngilizce kısaltmasıyla AGEs. İngilizce'de bunlara AGEs deniyor ki bu çok manidar. Çünkü age kelimesi yaş demektir ve bu maddeler gerçekten de vücudumuzun yaşlanmasını hızlandırıyor. Bunlar hem kanımızdaki şeker seviyesi yükseldiğinde vücudumuzun içinde oluşur, hem de yediklerimizle dışarıdan alınır. Özellikle yüksek ısıya maruz kalmış gıdalarda bolca bulunurlar. Yani kızartılmış, koyu renkli kabuk tutana kadar fırınlanmış veya ızgara yapılmış her şey. O en iştah açıcı ve en güzel kokan yiyecekler. Çıtır kabuklu biftekler, kızarmış patatesler, ızgara sosisler, hatta kahvaltıdaki onlar gibi kızarmış tostlar ya da tatlı gevrekler bile bu yaşlanma molekülleriyle dolu gerçek birer bomba olabilir. Bu ileri glikasyon son ürünleri, AGE'ler, tam olarak ne anlama geliyor? Basitçe açıklamak gerekirse bunlar vücudumuzdaki protein ve yağların karamelize olma ya da şekerlenme sürecinin bir sonucudur. Kızarmış tavuk veya ekmeğin üzerindeki o iştah açıcı çıtır kabuğu gözünüzün önüne getirin. İşte bu Maillard reaksiyonu dediğimiz olayın somut bir örneğidir. Maillard reaksiyonu ısı altında amino asitler yani proteinlerin yapı taşları ile şekerler arasında gerçekleşen kimyasal bir tepkimedir. Bu tepkime sürecinde bahsettiğimiz ileri glikasyon son ürünleri ortaya çıkar. Aynı süreç sadece daha yavaş bir tempoda vücudumuzun içinde de işliyor. Kan şeker seviyesi sürekli yüksek seyrettiğinde glikoz molekülleri hemoglobin, kolajen veya elastin gibi protein moleküllerine rastgele bir şekilde yapışmaya başlar. İşte bu olaya glikasyon adını veriyoruz. Bunun sonucunda proteinler normal yapılarını ve işlevlerini kaybederler. Sertleşirler, kırılganlaşırlar ve yapışkan bir hal alırlar. Özünde dokularımız yavaş yavaş karamelle kaplanarak esnekliklerini yitirirler. İleri glikasyon son ürünleri IGSU vücuda yiyeceklerle girdiğinde veya metabolizma sonucu içeride oluştuğunda adeta moleküler birer vandal gibi hareket eder.
Bu ürünler kritik protein yapılarını birbirine yapıştırarak çapraz bağlar adı verilen sert yapılar meydana getirir. Cildinizin esnekliğinden sorumlu olan kolajen liflerini esnek yaylar gibi düşünün. XÜ'ler bu yayları birbirine adeta kaynaklayarak sert ve esnemeyen bir yapıya dönüştürür. Bunun sonucunda cilt tonusunu kaybeder, kırışıklıklar ortaya çıkar. Aynı süreç damar duvarlarında da yaşanır. Duvarlar sertleşir ve kırılgan hale gelir. Bu durum yüksek tansiyona ve damar yırtılması riskine yol açar. Göz merceği, lens bulanıklaşarak katarakta neden olur. Ayrıca sinir lifleri ve böbrek hücreleri de ciddi zarar görür. Dahası XÜ'ler hücreler üzerindeki özel reseptörlere bağlanarak güçlü bir oksidatif stres ve kronik iltihaplanmayı tetikler. Bu bağlanma hücreleri sürekli olarak iltihap molekülleri üretmeye zorlar. Bu durum tıpkı vücudumuzun tüm sistemlerini içeriden yavaş ama emin adımlarla kemiren bir paslanma süreci gibidir. Şimdi alkol karşılaştırmamıza tekrar geri dönelim. Alkol karaciğerde parçalandığında asetaldehit adı verilen aşırı derecede toksik bir madde oluşur. Akşamdan kalmalık belirtilerinin, yani mide bulantısının, baş ağrısının sorumlusu büyük ölçüde budur. Asetaldehit aynı zamanda oksidatif strese yol açarak hücrelere büyük hasar verir ve DNA'yı tahrip eder. İşte glikasyonun son ürünleri veya kısaca AGE'ler de temelde aynı tür toksinlerdir. Farkı şudur: bunlar ya dışarıdan, yani yediklerimizle alınır ya da yüksek kan şekeri seviyesi nedeniyle vücutta oluşur. Bunlar da tıpkı asetaldehit gibi güçlü bir oksidatif stres ve iltihaplanmaya neden olarak hücreleri benzer bir mekanizmayla tahrip eder. Aslına bakarsanız kızarmış veya aşırı pişirilmiş yiyecekler tüketerek vücudunuza gönüllü olarak etkisi alkolün parçalanma ürünleriyle kıyaslanabilir düzeyde toksin enjekte etmiş olursunuz. Ancak önemli bir fark var. Alkol aldığınızda vücut hemen detoksifikasyon sistemlerini devreye sokar. Oysa besinlerle her gün aldığımız bu AGE'lere karşı vücudun neredeyse hiçbir savunması yoktur. Bu toksinler yıllar boyunca dokularda birikir ve sağlığımızı yavaş yavaş sinsi bir şekilde baltalar. Peki bu zararlı bileşenler en çok hangi gıdalarda karşımıza çıkıyor? Listenin başında özellikle koyu ve yanık bir kabuk oluşana kadar kızartılmış veya ızgara yapılmış tüm yiyecekler var. Sosis, sucuk, pastırma, kızarmış etler ve patates kızartması IGSU, ileri glikasyon son ürünleri içeriği açısından mutlak liderlerdir. Ayrıca şeker, protein ve yüksek sıcaklıkta işlem görmeyi birleştiren ürünlerde de bolca bulunurlar. Örneğin Çok yüksek sıcaklık ve basınç altında ekstrüzyon işleminden geçen kahvaltılık gevrekler ve müsli gibi kuru kahvaltılık ürünleri buna dahildir. Özellikle üzeri kızarmış kurabiye ve krakerler gibi fırın ürünlerinde de bu bileşenlerden çok sayıda bulunur. Sert peynirler ve özellikle eritme peynirleri de önemli miktarda XU barındırır. Aslında bir gıdanın işlenme derecesi ne kadar yüksekse ve bu işlemin sıcaklığı ne kadar fazlaysa o üründe o kadar çok yaşlanma molekülü olacaktır. Yemek pişirme yöntemleri de büyük rol oynar. Haşlama, güveç veya buharda pişirme gibi yöntemler, kızartma, ızgara veya yüksek ısıda fırınlamaya kıyasla onlarca kat daha az XU üretir. Ve işin en kötü yanı bu üç düşmanımız çoğunlukla bir araya gelip birbirlerinin yıkıcı etkisini katlayarak çalışıyor. Mesela bir kafeden aldığınız sıradan bir donutu ele alalım. İçinde yüksek dozda hızlı şeker ve fruktoz şurubu bulacaksınız. İşte bu ilk düşmanımız. Bu donut, zehirli trans yağların kaynağı olan hidrojenize yağda derin yağda kızartılıyor. Bu da ikinci düşmanımız ve kızartma işleminin yüksek sıcaklıkta yapılması hamurun ve üzerindeki sosun içinde çok sayıda glikasyon son ürünü oluşmasına neden oluyor. Bu da üçüncü düşmanımız. Sonuçta vücudunuz için mükemmel bir fırtına oluşuyor. Tek bir ürün karaciğerinize, damarlarınıza ve vücudunuzdaki tüm hücrelere aynı anda üçlü bir darbe indiriyor. Aynı şeyi bir paket cips, bir dilim pizza veya bir fast food menüsü için de söyleyebiliriz. Bunların hepsinde her zaman şeker, kötü yağlar ve yüksek ısıda işlenmiş ürünlerin kombinasyonu bulunur. Bu, iştah açıcı ve pratik bir forma dönüştürülmüş zararın ta kendisi, özüdür. O zaman kısaca bir özet yapalım. Karaciğerimize fruktozu adeta boca eden ve yağ üretmeye zorlayan o şekerli içecekler. Yapısal düzeyde hücrelerimizi tahrip eden ve damarlarımızı tıkayan trans yağ içeren ürünler ve bizi içeriden paslandırıp yaşlandıran, glikasyonun son ürünleri denen moleküler çöplerle dolu ultra işlenmiş gıdalar. Tüm bunlar ucuz, kolay ulaşılabilir ve maalesef çok popüler olan ancak yıkıcı etkileriyle alkolle bile rekabet edebilecek düzeyde olan atıştırmalıklar. Ana çıkarımımız çok net. Alkol içermeyen her şey karaciğeriniz ve genel sağlığınız için güvenli demek değildir. Çoğu zaman en büyük tehlike parlak bir ambalajın, iştah açıcı bir görünümün ve cazip bir fiyatın arkasında saklanır. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer yeni ve faydalı bir şeyler öğrendiyseniz sonraki bilgileri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi videonun başındaki sorumuza geri dönelim. Bu üç ürün türünden hangisi beslenme düzeninizde daha sık yer alıyor? Yoksa siz çoktan bunlardan vazgeçtiniz mi? Deneyiminizi yorumlarda paylaşın, tartışalım.